Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blackpink'ten Jennie'nin Instagram'ından fotoğrafını kopyalayacağız. Hiç uzatmadan videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk kopyalayacağımız fotoğraf şurada gördüğünüz üzere beyaz mor elbiseli ve üzerinde hırka olan bir fotoğraf. Elimden geldiğince o kıyafete benzer bir kıyafet bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu haftanın tek videosu olacak. Şimdi direkt üst kata gidiyoruz. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldim. Bu şu anda direkt buraya geliyorum. Arkadaşlar buradan kıyafetlere bakıyorum. Zaten makyaj malzemesi önemli değil. Onlar bende de var. Stüdyoda falan bir sürü var. Şimdi o mor elbiseye benzeyen bir kıyafet. Gerçi sadece buradan da almak zorunda değiliz arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Saç koyulaştırıcısı alıyorum arkadaşlar. Ama saçımı siyah boyamak için değil. Tabii ki peruk aldım dediğim, yok demedim <laughs> doğru. Peruk arkadaşlar bir en fazla yarın sabah bana ulaşacak.
Mustafa bir de çekiyordu. Alo.
Evet arkadaşlar, ben gerekli malzemeleri aldım. Kasaya gidip ödememizi yaptıktan sonra ilk fotoğrafımızı çekmeye gidebiliriz. Arkadaşlar ilk önce şu anda makyajımızı yapmaya geldik. O fotoğrafta Jennie'nin yüzünde allık var. Kesinlikle allık tonu olarak bakın şuradaki tonu. Hatta fırçanın ucunun değdiği yeri gösteriyorum bakın. Şu ton. Siyahın yanındaki ton. Bence allık için uygun olabilir. Hatta o çok koyu giderse onun direkt çaprazındakini yaparım. Hemen bir deneyeceğiz hepsini. Aynen ya, onun çaprazındaki <laughs> daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, ben makyajı yapıp geliyorum. Arkadaşlar makyajı bitirdim. Şimdi çekimlerin başlamasına az kaldı. Sadece hırka kaldı. O hırka gibi şey yapacağım. Bunu nereden buldun derseniz arkadaşlar, elinde bir bileklik yoktu. Bu da detayı biliyorsunuz ki Toca Life'ın bu karakteri ekliyor. Ayakkabısı falan gözükmüyor zaten. Eteği de gözükmeyecek fotoğrafta. O yüzden etek olup olmaması önemli değil. Sadece beyaz ve renkli olan Tek kıyafetim buydu. Şimdi ise buradan çıkıp arkadaşlar, bir dakika, nereye gösteriyorduk? Ay. <laughs> Buradan çıkıp arkadaşlar nereye gideceğiz biliyor musunuz? Hırkamızı diktirmeye. Evet arkadaşlar, şu anda güzel büyük bir alışveriş fabrikasındayız. Bakın şuradaki çantalar belki ileride <laughs> kullanırız. Neyse, çok şey vermeyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi terzi bölümüne geldik. Hırkamızı diktireceğiz. Merhabalar. Merhaba. Evet arkadaşlar, hırkamızın hazır olmasına tam yarım saat var. Yarım saat sonra buradan gelip hırkamızı alacağız. Buradan gelip hırkamızı alacağız. Sonrasında da fotoğraf çekimlerine başlayacağız. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi saçımda peruk var şu anda. Benim saçım biliyorsunuz ki sarı renk. Kahverengi renk değil. O yüzden bu bir peruk ve saçım hiç gözükmüyor. <laughs> Arkadan biraz gözüküyor. Bu saç modeli bence Jennie'nin yaptığına tam uygun. Hem önlerinde de böyle şey vardı. Arkadaşlar şu anda üzerimdeki elbiseyi Jennie'nin giydiğine hiç benzetmiyor olabilirsiniz. Ama emin olun fotoğrafta çok benzemiş olacak. Neyse. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda hırka hazır bulunuyor. Bir dakika, kart ödeme yok mu? Yok maalesef. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet arkadaşlar, hırka hazır dediğim gibi ama şu anda göstermeyeceğim. Fotoğraf çekimleri başlayacak. Sonra fotoğrafımız hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, çekim başlayacak. Şu anda stüdyodayım. Ay. <laughs> Az önceki sadece figürdü arkadaşlar. Onu görmediniz. Neyse, devam edeyim. Arkadaşlar şu anda stüdyodayım. Yani stüdyoyu göstermeme gerek yoktu. Bakın malzemelerimiz de burada. Bu arada iki tane cüzdanımız var. Çok güzel. <laughs> Şimdi ben bu hırkayı giyeceğim. Çekimim başlayacak. Çekimimizi arkadaşlar yaptıktan sonra kamerayı açacağım. Çünkü <laughs> bakın bu arada böyle tam camın önüne koyduk. Burası zaten fotoğraf çekinme şeysi.
Stüdyo işte arkadaşlar. Yani çok uzatmaya gerek yok. Jennie güneşin yanında otururken bir yerde selfie çekmiş. Biz de onun gibi yapmaya çalışacağız. Neyse arkadaşlar. Hadi o zaman fotoğrafı çekelim. Sonra da ben göstereyim fotoğrafı. Evet arkadaşlar, fotoğrafımızı çektik. Sonuçta birazdan görmek üzere olacaksınız diyecektim. Özür dilerim. <laughs> Birazdan sonucu da göreceksiniz arkadaşlar. O zaman sözü ana kadroya verelim. Evet arkadaşlar, videonun başında olduğu gibi olduğum karaktere <laughs> gene döndüm. Aslında şu anda <laughs> pardon, çok uzattım, kafam karıştı, ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar sonucumuz aynen gördüğünüz gibi oldu. Bu şekilde ben benzediğini düşünüyorum aslında. Elimden geleni yaptım bu fotoğraf için. Aslında bu fotoğrafı neden seçtiğimi de bilmiyorum. Biraz zor <laughs> olsun istemiştim. Ama gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Diktirmek, o Chanel yazısı falan zor oldu. Özellikle de o hırkada zorlandım. Bu şey gelinlik tarzı şeyi giyerken onu bulmak çok zor olmadı zaten. Çok da pahalı bir ürün de değil. Onu kullanmam da işime yaradı çünkü bence gayet benzedi. Hem biliyorsunuz bir şey sipariş etmiştim. Ama o açık saçlıydı arkadaşlar. O sipariş ettiğim. Açıktı aslında saç, açık saçlıydı o peruk arkadaşlar. Ama ben Jennie'nin o fotoğrafta saçı toplu olduğu için peruğu da topladım. İkinci fotoğrafımızda da zaten o şekilde açık bir şekilde kullanacağız. İkinci fotoğrafımızı da arkadaşlar şu yanda gördüğünüz şey olarak seçtim. Nedeni sorarsanız bu zor fotoğrafın üstüne kolay bir fotoğraf olsun istedim. Ve benim için bugün çektiğim en basit evet benim için bugün hazırlamaya çalıştığım en basit fotoğraftı. Zaten 3 fotoğraf yapıyorum. En zoru ilkiydi. <laughs> En kolayı da ikincisiydi bence. Evet arkadaşlar, o zaman hadi hazırlanalım. Arkadaşlar şu anda buraya geldim. Dediğim gibi burada bulma ihtimalim çok yüksek bence. Zaten fotoğrafta sadece bir takım giyiyordu arkadaşlar. Burada da takım satılıyordur diye düşünüyorum. Çünkü burası sonuçta bir giyim fabrikası gibi bir yer. Hem de bir Şuralara da bir bakalım arkadaşlar. Yok, bunlar olmaz. Derken evet, çok güzel, aşırı <laughs> benzeyen bir şey buldum. Sepetime attım ve onun yanında çok daha benzeyen bir şey buldum. Direkt bunu alıyorum <laughs> arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz fotoğrafta Jennie'nin elinde bir çanta var arkadaşlar. Bu çantayı da alacağım ve bunu birlikte siyaha boyayacağız arkadaşlar. Ya da belki fotoğrafı çektikten sonra shopla boyarız. Hemen satın alıp gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda tamamen hazır bir şekilde görüyorsunuz benim bu sefer makyaj şeyini çekmedim. Bakın şuraya da diğer fotoğrafta kullanacağım kıyafeti koydum. Jennie'nin fotoğrafta olduğu alana çok benzedi bence. Şu şekilde bir çekim yapacağım. Hadi bakalım, başlıyoruz arkadaşlar çekimlere. Evet arkadaşlar, sonucu merak ediyor musunuz? Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, Jennie'nin bu fotoğrafını kopyaladım ve sonuçta aynen ekranda gördüğünüz gibi oldu. Vallahi ben bu fotoğrafı beğendim. Bence gayet de benzedi. Özellikle de çantası, biliyorsunuz aldığımızda çok daha farklı bir çantaydı. Biz de arkadaşlar o çantayı ben ekranda boyadım arkadaşlar ve o işareti de, Chanel işaretini de ekranda yaptım. Zaten görünüşü de aynen öyle gözüküyor. Gerçekçi gibi gözükmüyor. Olsun arkadaşlar, bence gayet güzel bir fotoğraf oldu. Son olarak arkadaşlar benim favori fotoğrafım, bugünün favori ama o kadar da zor olmayan fotoğrafına geçiyoruz. Arkadaşlar Jennie'nin turuncu saçlı haline bir ara boyamıştı ya. O kadar çok bayıldım ki bence gayet çok tatlı gözüküyordu. Çok da güzeldi. Çok da yakışmıştı bence. O yüzden biz de Jennie gibi turuncu saçlı olacağız. Ama gerçekten turuncu saçlı olacağız. <laughs> Arkadaşlar bugün saçımı turuncuya boyayacağım. Ama biliyorsunuz saçım zaten sarı olduğu için sadece birazcık koyulaştırıcıyla turuncu yapacağız. Bu işlemi arkadaşlar yaparken kuaförde yapacağız. Ben kendim yapmaya uğraşırsam çok uzun sürer. Kuaförde en fazla bir saat sürüyor. O zaman kuaföre gidiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda ben kuaföre geldim. Biliyorsunuz şu çantayı almıştım. Şu ilk de almışım diyorum. Kullanıyorum. Şuraya eşyalarımı bırakacağım. Şunlardan giyeceğim.
Hemen işleme başlayalım diyoruz. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Ne olacaktı saçınıza? Ben saçımı turuncuya boyamak istiyorum. Ne tür bir turuncu? Çeşitlerinizi görebilir miyim? Şu aslında turuncu sayılmaz. Yok, öyle değil. Tamam. Bunu koyayım. Ay, saçımı boyadım. Neyse. Bakın bu böyle bir turuncu. Bir manken üzerinde görebilir miyim? O turuncu birazcık hoşuma gitti de. Tabii. Aslında birazcık koyu gibi sanki. Şu manken de şurada dursun. Aslında isterseniz koyu geldiyse ne kadar istediğiniz kadar söyleyin. Şu boyadan biraz eklerim. Bir karışım yapar süreriz. Evet, çok mantıklı. Aynen öyle olur. Tamam, ben hazırlayayım hemen. Evet arkadaşlar, şu anda hazırım. Gördüğünüz üzere turuncu saçlı benim artık. Kolay gelsin bu arada. Sağ olun. Ben telefondan ödeme yapabilir miyim? Tabii. Göstereyim kare kodu. Akuda tamam. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben bu turuncu saçı çok beğendim. Biraz kullanmayı düşünüyorum hatta sarı saça geri dönmeden önce. Zaten arkadaşlar bu kalıcı boya değil. Ben özellikle kalıcı boya olmamasını istedim. Bir 2-3 haftalık süresi varmış gitmesine. Bence iyi oldu yani. Ben beğendim. Hem de gördüğünüz gibi bir detay daha, kaşlarımı da aynı şekilde boyadım. Bence bu da güzel oldu. Arkadaşlar o boya da geçici tabii ki. Neyse, hemen kıyafetimizi yaptırmaya gidelim. Arkadaşlar ben o ürünün tıpkısının aynısını buldum. Ama bedenime birazcık olmadığı için şimdi bedenimi yaptırıyoruz. Sonra fotoğraf çekimine geçeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son fotoğrafım da aynen görmüş olduğunuz şekilde oldu. Zaten kapak fotoğrafında da o fotoğraf vardı. Ben gayet fotoğrafları beğendim. İlki tam olmasa da olsun. Bence en güzeli sonuncusu oldu. Siz hangisini daha çok beğendiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like